Biz teşekkür ediyoruz.
Ediyorum efendim.
Van'ımızla ilgili sorunlarımızın dile getirilmesi ve çözüm önerilerinin seyircilerimizle paylaşılmasına fırsat verdiğiniz için.
Sağ olun. Sağ olun efendim. Efendim o kadar net, o kadar açık, o kadar samimi değinildi ki sorunlara. İlave edecek hiçbir şey yok. Herkes bundan kendisine bir pay çıkartacaktır. Bir şeyin adı problemse çözümü mutlak vardır deriz. Burada da yine problemler konuşuldu. Çözümü inanın kimsede değil. Bu ülkede, bu ülkenin yaşayan insanlarında, her alanda çalışan insanlarında. Hatta sorunların çözümünde liyakatin ne kadar önemli olduğunu her zaman söylemiştik. Bir kez daha ortaya çıktı. Her işin erbabı o işi yapıyorsa mutlak muvaffakiyet vardır. Bilmemek ayıp değil ama öğrenmemek ayıp. Herkes işinin doğrusunu nasıl yapılacağını öğrenecek. Başka yolu yok. Türkiye bir tane, dünyada bir tane ve Allah'ın bir lütfu bizlere. Bu lütfu doğru kullanmakla mükellefiz. Gelecek kuşaklarımıza, evlatlarımıza pırıl pırıl bir Türkiye'yi teslim etmek için borcumuz. Atalarımıza borcumuz, gelecek kuşaklarımıza borcumuz. Bir başka ilimizin sorunlarında birlikte olmak ümidiyle her şey ama her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Ve programımıza katılan bütün sayın katılımcılarımıza, Van'dan gelen katılımcılarımıza huzurunuza teşekkür ediyorum ve Sayın Valimin şahsında da Van'a en içten sevgi ve saygılarımızı gönderiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Çok teşekkür ederim. Efendim teşekkür ediyoruz. Sağ olun.